Arkadaşlar kahve falıma hoş geldiniz. Hülyalı fallara hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Temmuz ayında Oğlak Burcu'nu neler bekliyor? Tüm Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olanlar, sevdiği Oğlak olanlar ekran başına arkadaşlar. Evet, sizi neler bekliyor? Bunun için fal bakacağız, açacağız. Bakın arkadaşlar, uzun bir yolunuz var. Çok uzun bir yolunuz. Uzun zamandır planladığınız ama bir türlü gidemediğiniz bu yola çok yakında gideceksiniz Oğlak burçları. Hasret kaldığınız biri var bakın. Siz oradan geliyorsunuz. Karşıdaki kişi oradan geliyor. Ortada bir buluşma var. Evet arkadaşlar. Anlayanlar varsa şöyle bakın ve falımıza bakmaya devam edelim. Kalbinizin ortasına büyük bir dert ve sıkıntı oluşturmuşsunuz. İçten içe söylemek istediğiniz, bir tarafa topladığınız fakat karşı tarafa söyleyemediğiniz sorunlarınız ve dertleriniz var. Kafanızda o kadar büyütmüşsünüz ki bakın U harfi, C harfi, Ö harfi ve Ü harfi olan birinden siz bir haber bekliyorsunuz. Bu gelen haber ve E harfi var. Size hem iyi gelecek hem kötü gelecek. Bakın atınız şahlanmış, dört nala size çıkmış geliyor burada. Bu gelen at uzun zamandır duymak istediğiniz, muradınız olan birinden gelecek bir haber arkadaşlar. Fakat bu haberi engelleyen, bu kişinin gelmesini engelleyen birileri var. Hanenizin tepesinde böyle baykuş gibi biri var. Sürekli sizi gözetliyor. Ya üst katında ya alt katınızda oturan bir insan bu. Fesat gözlerle gözetliyor. Gelen haberi hep geri çeviriyor. Size gelmemesini sağlıyor. Bakın çünkü tüm yollarınızı bu kişi kapatmış. Üzerinize büyük bir sıkıntı, büyük bir bunalım var. Ne yapmak istediğinizden siz de tam emin değilsiniz. Bakın şurada küçük küçük kabarcıklar geçmiş. Siz ailenizle, sevdiğiniz insanla huzurlu bir evlilik, mutlu bir yuva istiyorsunuz. Bu zamana kadar evde biraz hapis kalmışsınız, pek dışarı çıkmamışsınız, dışarı hayatınız olmamış. Ama bu saatten sonra ilk bir gün komşularınızla bir yere gitme var. Sonra eşinizle veya sevgilinizle bir yerlere gideceksiniz. Sonra da kendi ailenizle uzun zamandır görmediğiniz kişilerle bir hasret var. Bakın bir hasret gidereceksiniz. Çok mutlu görünüyorsunuz. Hoş sohbetleriniz var. Dostlarla sohbetiniz var. Arkadaşlarla sohbetiniz var. Bu durum size çok iyi gelecek. Çünkü bir moral bozukluğu, bir duygusal yaşamışsınız siz. Karışık bir duygu içerisindesiniz. Bakın 3 odalı bir ev var burada. Bir ev almayı düşünüyor musunuz? Fakat üstünü bir kapatmışsınız. Ama tekrardan bu Parasal bir sıkıntınız varmış, bir engeliniz varmış. Parayı tamamlayamamışsınız. Tekrardan bu ev yeryüzüne hani konu olacak ve almayı düşüneceksiniz. Bunun için bir temellerini atmışsınız ve görüşme yapacaksınız. Etraftan çok darbe yemişsiniz. Bakın kirpileriniz var. Kendi dikenlerinizi çıkarmışsınız. Kimsenin size yaklaşmasını ve kimsenin size laf söylemesini istemiyorsunuz. 3 harfi çıkmış burada. 3 gün içerisinde siz biriyle bir tartışma yaşayacaksınız. Ya da 3 vakte kadar. Bu tartışmanız ilk telefon olacak, sonra yüz yüze. Bakın burada bir nişan yüzüğü var. Siz evlenmek üzereyken bir nişan atma olayınız olmuş ya da bir küslüğünüz olmuş. O kişiden bir haber bekliyorsunuz. Acaba bana dönecek mi diye düşünüyorsunuz. Fakat o kişi şu an oturmuş, ne adım atıyor, ne ileri adım atıyor, ne geri adım atıyor. Yani düşünme aşamasında. İki göz daha burada var bakın. Altında büyük bir güvercininiz var. Güzel bir haberiniz var. Kapınızda güzel bir haber geliyor. Bu gelen haber iki tane kişiden. Bu kişiler uzun yoldan gelecekler. Sevdiğiniz bir insan, başka şehir veya başka ülkeden gelmesini istediğiniz kişiler var. Hatta yanlarında bir tane de çocuk gördüm burada. Bir çocukla kapınızı çalacak. Sizin hanenize misafir, bolluk ve bereket var. Bakın şurada da iki kişi çok yakın arkadaşınız tarafından 3 hafta veya 3 ay önce bir sırtınızdan darbe almışsınız. Sizi bir konuda yanıltmışlar. Çok güvendiğiniz kişi sizi sırtından vurmuş. Bakın yılanınız var çok büyük. Düşmanlarınız çok. Etrafınızda fesat insanlar ve düşmanlarınız çok. Çalışmayı çok seviyorsunuz. Kendinizi biraz işe adamışsınız. Bakın burada bir arabanız var. Arabanız yola çıkmış, bir yolculuğa çıkacaksınız siz. 3 hafta sonra bir yolculuğunuz var. Hatta çıktığınız bu arabayla 2 ya da 3 yere uğrayacaksınız. Hani yollarınız biraz uzayacak. Burada bir hediye paketi var. Size bir hediye geliyor. Bu hediyeler hani çok büyük değil ama küçük küçük ve çok köklü bir ağacınız var. Aile olarak gerçekten çok köklüsünüz. Hiçbir şey sizi ne kırabiliyor ne üzebiliyor. Ailenize kimseyi yaklaştırmıyorsunuz ve dışarıdan gelen her şeye red cevabı veriyorsunuz. Önemli olan, sizin için önemli olan aileniz ve aile yapınız. Şuradaki fesat gözleri görüyor musunuz? Sizin üzerinize büyük bir nazar var. Bakın sürekli dua okuyan birisi var size karşı. Üzerinizdeki nazar sizde bir ağırlık, uyku hali yapıyor. Ve bir yengeç var, sürekli bir şeyler için sizi kapmaya, sizi mahvetmeye çalışıyor. Çok kıskanan birisi bu. İş yerinde olabilir büyük bir ihtimal ve kalp kırıklığı var. Bir şeylere kalbiniz kırılmış, birilerine kalbiniz kırılmış. Bu sevgili babında değil, hani kardeşiniz olabilir, yakın bir arkadaşınız olabilir ya da aileniz, annenizden babanızdan biri olabilir. Kan bağı olan birine büyük bir kırgınlık yaşıyorsunuz siz. Elinize bir anahtar almışsınız. Bu anahtarla yeni bir evin kapısını açacaksınız. Ya yeni bir eve taşınacaksınız ya bir yeni ev alıyorsunuz arkadaşlar.
Kulağınıza biri sürekli bir dedikodu getirip bir şeyler fısıldıyor. Ama siz kesinlikle dedikoduyu sevmiyorsunuz ve o kişiye inanmayacaksınız. Bakın hanenizin ortasında bir yıldız ve bir çınar ağacı var. Aileniz gittikçe büyüyecek ve şu an evlenmek üzere olan, nişanlı olanlar ailenizi sağlam temeller üzerine atacaksınız arkadaşlar siz. Büyük bir sağlam temeliniz var. Bu sağlam temeller üzerine atmayı düşünüyorsunuz ailenizi bakın. Şurada bir kolunuzda bilezik gördüm ben. İş anlamında, okul anlamında ya bir yer kazanacaksınız ya iş anlamında bir yerde bir yükselişiniz var. Bileziğiniz çıkmış çünkü. Bir meslek sahibisiniz. O meslekte de ilerleyeceksiniz. Bakın şurada salyangozlarınız var. Meraklı gözlerle gelen sağlık açısından bel ağrısı ve ayağınızda bir ağrı yaşıyorsunuz. Bu ağrılarla ilgili doktora gidip geleceksiniz. İlaçla bir tedavi görünüyor size. Bu durumdan biraz çok şikayetçisiniz. Dallanıp budaklanan bir eski geçmişe dayalı bir ilişkiniz var sizin. Bir türlü peşinizi bırakmayan, siz ne derseniz deyin, hayatta hani sizden kopamayan birisi var burada. Siz bu insanı istemiyorsunuz, reddediyorsunuz. Fakat bu kişi üzerinize üzerinize geliyor bakın. Hani peşinizi bırakmıyor. Çok elli kollu, her yere el atıyor yani. Siz nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz, her şeyden haberi olan birisi bu. Gizli gizli sizi takip ediyor. Bir tane de büyük şahmeranınız var sizin. Yakında olmasını istediğiniz bir işiniz ya da bir yatırımınız var. O yatırımda acaba olacak mı olmayacak mı diye düşünürken çok güzel bir yatırım ve emeğinizin çok çok kat kat karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çocuk sahibi olmak isteyenler biraz daha beklemeye ihtiyacınız var. Çünkü şu an için hazır değilsiniz. Hazır değilsiniz derken hani bir olumsuzluğa, bir tedavi sürecine hazır görmüyorum sizi. Bakın üzerinizdeki sıkıntıyı çok fazla görünüyor ama toplu şekilde atacaksınız siz. Her şey böyle toplu şekilde. Bir karmaşa, bir kargaşalığın içindesiniz. Üzerinizde hani size zarar vermek isteyen insanların kem gözleri var. Ve bir ayrım var arkadaşlar. Yeni tanışanlar, sevgilisi olan arkadaşlarım tekrardan bir ayrılık var. Bir küslük yaşayacaksınız. Fakat tam bağınız tam kopmamış burada. Ama kopmak üzere. Bir kararsızlığınız var. O kişiyle tamam mı devam mı diye çok düşünüyorsunuz. Üzerinizde bakın size etki eden çoğu kişi var. Ahtapotunuz var bakın burada.
Ahtapot size zarar vermek isteyen biri, F harfi ve V harfi olan bir insan. O insandan bir haber geliyor. Onunla ilgili biriyle konuşma yapacaksınız. Sonra büyük bir tartışmanız var. Bu sıralar yemelerinize ve içmelerinize çok dikkat edin. Biraz kilo, biraz hazımsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Bakın sporla uğraşmayı düşünüyorsunuz. Öyle bir planınız var. Ve sinirlerinize hakim olun arkadaşlar. Çok sinirli ve gergin görüyorum sizi. Çok gerilmişsiniz. Burada balıklarınız çıkmış. Küçük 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 nasipleriniz var. Evinizin içine bir para giriyor. Giren parayla da bu paraların girmesindeki sebep de misafiri ağırlamaya, misafirperversiniz. Eliniz çok bol, bereketli bir insansınız. Bereketli insanın da karşılığını alacaksınız. Bakın yüklü bir şekilde bir eşyanız var. Hanenizden çıkacak. Yakında hazırlanmışsınız. Siz bir taşınma gözüküyor size. Size doğru hiddetli hiddetli gelen burada iki tane kişi var. O kişileri yolda karşılayacaksınız, konuşacaksınız. Bu kişi şöyle söyleyeyim, ya eski ayrıldığınız birinin yakın bir tanıdığı ya arkadaşı tekrar sizinle konuşacak ama siz olmayacağına karar vereceksiniz. Ve eski ilişkilerinizi tamamen bitiriyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu yeni başlangıçta karşınıza E harfi olan ve G harfi olan birisi çıkıyor arkadaşlar. Bununla bir görüşme yapacaksınız. Bu sıralar çok müzik dinliyorsunuz. Müzik kulağınız gayet güzel. Ve el işleri, el emeğiyle uğraşıyorsunuz. Bakın arkadaşlar kendinize bir uğraş bulmuşsunuz. İki gidip bir geriye bakıyorsunuz bakın. Geride bıraktıklarınıza bakıyorsunuz. Gerideki emeklerinize bakıyorsunuz. Ve önünüze doğru ilerlerseniz sizin için daha iyi olacak. Kesinlikle geriye dönüp bakmayın. Geriden, geçmişten bir ders çıkarın, ileriye bakın. Bak hep gözünüz geride. Yaşanmış ya bir ilişkide veya yaşanmış bir hayatta gözünüz. Artık geriye bakmayı vazgeçin arkadaşlar. Çünkü çok büyük balığınız var, nasibiniz var. Bu nasibiniz sizinle karşı karşıya gelecek. Hani bu kişi size var ya çok iyi gelecek. İyi bir iş, hani iyi bir olanak sağlayacak. Bazı şeyleri sizde parçalamış, bitirmiş ama tamamen bitirmemiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, Oğlak Burcu falım bu kadar da. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler.